Allah belanı.
Beylerbeyispor.
Adam da bir şey attı. Çok pis kasmaya başladı.
Ege'den sol kanada doğru uzun bir pas düşüncesi ama top doğrudan taca çıktı. Hüseyin taç atışını kullanacak.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ceyhun. Bir kez daha top Ceyhun'da. Ceyhun ceza sahasına doğru Fatih topu istedi, şimdi önüne alamadı ardından.
Adam. Lan.
Konuk ekibin savunma oyuncuları araya geldi.
Allah belanı versin.
Uzun pas Kerem'e doğru. Şimdi sekti top.
Allah
Abdullah.
Çok geliyorum.
Allah
Abdullah'tan pas. Sol kanada İlkan.
annenin belanı versin.
İlkan. Ön pozisyona geçen isim Fenerbahçe'de.
Bakalım bu bölümde çekelim mi? Hadi bir kere daha oynayalım.
Oyunu başlatacak Fenerbahçe.
Bunun ikinci bölümün istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar bilmiyorum yani. Ne gireyim? Eğlence,
Bana diyor kanka.
hızlı yere girek. Hızlı yere girelim.
Bana.
Uzun pas Safa'dan.
Nasıl bir şey acaba?
Furkan sekti top önünde kaldı.
Hiç girmedim. Galiba çok hızlı gidiyorsun yani.
Ceyhun ortaya doğru Toprak.
Ben arkadaşım dedi. Hep bire girmişti.
Toprak'tan pas Deniz'e. Deniz son çizgide Mertcan.
Çok hızlı gidiyordu yani. Girsem buna. Oha yuh yavaş.
Topu Ali'ye bırakamadı taç.
Nerede oldu?
Beylerbeyispor'un.
Ben.
Al Yasin.
Ne?
Bunu ben ortada bırakmışım.
Roşat.
Vay arkadaşlar.
Bana ver.
Acayip kasıyor. Çok özür dilerim.
Ahmet'in pasında Mertcan'dan sekti top bir kez daha oyun alanının dışına çıktı.
Yemek yemesiz kerim. Yemesi anlamadım.
Roşat, Emirhan, Ahmet'tan taç atışı kararı maçın hakeminden Fenerbahçe.
Yemesiz anlamadım. Neyse boş ver ya. Şöyle Allah. Çok hızlı olan bu.
Taç atışını kullanacak. Mertcan Ayhan taç atışını kullanacak. Geçen sezon 16 yaş altı takımında
Amına koydum lan.
yapmıştı Mertcan Ayhan. Bu sezonda
Oha.
Eski.
Fenerbahçe 17 yaş altı futbol takımıyla 13. kez sahada. Savunmanın solunda izlediğimiz Mertcan Ayhan
Oha.
taç atışını
Eksi girelim.
başladı. Toprak.
Arkadaşlar agar kral değilseniz arkadaşlar bana sorun YouTube kanalında yorumlarda yazın.
Toprak yüksekten korner
Ben bazen YouTube'da oluyorum arkadaşlar.
Beylerbeyispor takımı
Yani canlı yayın tabii çekeceğim yani çekebilirsem. Yani ben buna komut attıracağım bilgisayara.
şimdi serbest vuruş kullanacak.
Yani
Hayır.
Erdem,
ne hayır yapacağım.
Bana değil.
Yani bu oğlum çok
Mücahit, yeniden Erdem'den
Hayır.
pis dondu ya.
Şey.
pas Mertcan kafayla topu Ali'ye indirdi Ali Mertcan.
Para para para.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin, ben geliyorum.
Mertcan'ın pası Savunmadan gitti Toprak.
Arkadaşlar geldim.
Toprak'ın şutunda top ağlara gitti ve gol geldi.
Devam ediyoruz.
Çok çok güzel bir gole imza atıyor Fenerbahçe'de.
Yem var, ben yem nerede? Yemi yiyemiyorum.
Toprak Gülük 35.
Nasıl?
dakikada
Ama
X1'deyiz.
Fenerbahçe
nerede patladın oyuna?
Spor karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor.
Bakalım. Bayağı kalmış. Durun. Bana şey kaldı.
Bu sezon şu ana kadar kaydettiği 6 golle Fatih Mehmet Erdem ve Ali Bildirici ile birlikte Fenerbahçe 17 yaş altı futbol takımının en golcü oyuncusundan biriydi.
Birkaç daha çekelim, sonra kapatırız.
Toprak Gülük 35. dakikada Fenerbahçe'yi Beylerbeyispor karşısında 1-0 öne geçirdi. Ligdeki gol sayısını da yaptı. Oyun yeniden başlıyor.
Evet, evet.
İlk yarıda da normal sürede 5 dakikanın içerisindeyiz.
Ağlattım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bir sürü kanalım var.
Alperen son temas Emirhan Taş, Beylerbeyispor.
Bir sürü kanal açtım ama şey kapalı. Yani Oyun Gaming de kayıt abone olursanız Oyun Gaming yani benim annemin
Alperen Furkan Şükrü
annem değil de benim annemin telefonuna kanal açtım ben.
Kaleci kalesinden çıkabilecek mi?
Çekiyorum, orada asla abone olma.
Toprak yaklaşık doğru Toprak geriye döndü Hüseyin.
Evet arkadaşlar, yok ben pek uyucu bir şey biliyor musun?
Biraz gerisinde kaldı Hüseyin'in taç. Beylerbeyispor.
Önce şu diyor. Hayatım var da bazı şeyleri sildim. Yani çünkü telefonu ağzındaydı.
Alperen
O yüzden işte burnu çekiliyordu. İşte çünkü ben küfür ettim, her şeyi küfür ettim.
Cahit yandan önce müdahale. Tuna'dan taç.
Baba, baba.
İşte hatta bununla hiçbir şey göremiyorum diyorsun.
Bir kez daha konuk ekibi.
Yürürken hep burnuna kullandım. Aynı telefonu ağzında dedim korkmuşum. Yani babam ben şunu attım. Yani camı çatlamadı, hiçbir şey olmadı.
Rafael'den çalıştırıyor Fenerbahçe 17 yaş altı futbol takımını.
Sadece kamerası düşüyordu. Yaptıramadık, yaptıramıyordu. O yüzden.
Az ateşli kullandı konuk ekip şimdi topu Ceyhun kazandı. Ceyhun'un pası isabetli değil. Mücahit araya girdi. Emirhan. Emirhan yerde hemen faul. Toprak faul görüntüsü Fenerbahçe'de. Topun gerisinde Emirhan var.
Evet.
Beylerbeyispor'da.
Şu an hiç konuşmuyorum. Kalsa bile oynayabilirim arkadaşlar yani. Acayip kasıyor.
İkinci bir baraj izledi Fenerbahçe'de kaleci Safa.
Bugün eski bilgisayarımı söyleyebilirim. Bir 10
Kaleci yükseldi. Emirhan doğrudan kaleye bir şut Furkan alta
Ha, bakın arkadaşlar 2005 doğumluyum. 12 yaşındayım. 6'ya gidiyorum ve 4'e gidiyorum.
Kale vuruşunu Fenerbahçe.
Evet.
Sambaya kullanacak. Mahmut Sambaya Alperen Çiçek'e.
Arkadaşlar burada video kapatalım. Yani bunu ikinci bir bölüm istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Altta yorumda yazın arkadaşlar.
Gol şansı buldu.
Yani çekerim. Challenge deyin arkadaşlar.
Sambaya Sambaya doğru Volkan'a bir pas.
Twitter hesap kuracak mıyım bilmiyorum.
Volkan
Kurabilirim.
topu Fatih'e gönderemedi taç.
İşte. Kurarsam arkadaşlar Mehmet yazıp Mehmet yazacağım.
Beylerbeyi Spor'da Alperen. Volkan.
Yani daha adını vermeyeceğim.
Alperen'de top.
Onu yapınca orada işte bana fotoğraf o zaman yapabilirsin.
Abdullah. Alperen'in pası isabetli kalabalıkta kaldı. Can. Can önünde Cem'i Ceyhun.
Mehmet Ali şunu yap, şunu yap diye.
Fizik avantajını kullanıp topu önüne aldı.
İşte bazı yapabilirim yani çok bir şey yok zaten.
Mertcan'la atak başlatıyor Fenerbahçe Mertcan.
Yani bakarız yani. Aynı şimdi var.
Mertcan'dan pas. Savunma derinliğinde Ahmet.
Var şimdi. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Araya girdi Emirhan.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Beyin pozisyonu ve faul kararı, serbest vuruş kullanacak konuk ekip.
Abone değilsiniz. Yani o arkadaşlar o abonelik yerde arkadaşlar orada bir tane şey var. O yüzden basarsınız benim çektiğim videolara size yani gelecek yani.
Erdem.
Yani gösterecek yani mesela şunu çektim, mesela şunu çektim diye.
Beylerbeyi Spor'da serbest vuruşu kullandı, hemen yanındaki Cem'e kullandı.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Cem'in pası isabetli değil.
Hoşça kalın.
Ceyhun atak başladı.